Merhaba değerli arkadaşlarım. ULUUN sorulan hisselerden biri. Burada yapacağım değerlendirme teknik analizden daha çok insanların bu hisselere ilgi duyup duymadığı ile alakalı olacak. Evet, Uluun'da yatırımcıların ilgisi bir hayli zayıf ve bu zayıflık devam ediyor. Önümüzdeki günlerde de devam edeceğe benziyor. Bir miktar daha kağıt gerileyebilir. 25 liranın altına ilgi alakanın yeniden tesis edildiği seviye 25'in altında. Buralarda bir yerde olabilir. Evet, Ülker. Ülker'de piyasanın bu hisseye karşı ilgi ve alakasının adeta trend yaptığını görüyorum. Fiyat gerileyebilir, önemli değil. 90 liradan gerileyerek belki 70 liraya kadar geriler. Oraya kadar sorun yok. İlgi ve alakanın kesildiği anlamına gelmez. Başka bir ifadeyle kağıt aşağı doğru gelecek olursa 70 liralara burada alım düşünülebilir. Çünkü kağıda olan ilgi alakanın trendi yukarıya döndü. Dolayısıyla burada yukarıya doğru yeniden ilgi ve alakanın artmasıyla 100 liranın aşılma ihtimali oldukça güçlü gözüküyor. 70'in altına geriler, burada kendine yer edinmeye çalışırsa o zaman biraz düşünürüz. Onu zamanı geldiğinde düşünürüz. Şu an beklentim şuradaki yatay bandın zamanla yukarıya kırılacağı şeklinde. Evet, fazla ayrıntıya girmeyeceğim, teknik ayrıntılara. İlgi ve alaka olan kağıtları değerlendirmeye çalışıyorum. Evet, Tüpraş'ta yine ilgi ve alakanın devam ettiği hisselerden tarihi zirvelerinde bulunuyor. Fakat ilgi ve alaka kağıda devam ediyor. Eğer etmeseydi bu kağıt 75 liradan bu 150 liraya kadar yükselemezdi. En fazla 125 liraya kadar gelir, burada takılırdı. Buradan aşağı gelirdi. 125'in üzerinde kalıyor. Gelecekte de kağıda ilgi ve alaka devam edebilir. Dolayısıyla bu kağıt da 125'e doğru gerileyecek olursa alım fırsatı olacaktır. İleride yukarıya doğru hareket etme şansı, potansiyeli var. Tukaş. Bu kağıtta ne kaçış var ne de bu kağıda özel bir ilgi alaka var. Geçmiş dönemde yaşanan dalgalanma ilgi ve alakanın olduğunu gösteriyor. Piyasanın bu kağıda bakış açısının oldukça karmaşık olduğunu gösteriyor. Ama şu gelinen noktada artık ayılar ve boğalar yoruldu ve dinleniyorlar. Kağıda ne negatif yönde ne de pozitif yönde bir ilgi alaka yok. Ama 7,5 liranın altına düşecek olursa bir miktar daha aşağıya gelebilir.
ilgi iyice kesildi anlamına gelir. Yok eğer burada şu aşağı yukarı burası 8 lira, buranın üstüne çıkacak olursa yeniden bir ilgi alaka canlanması var. Bu kağıtta pozisyon alınabilir anlamına gelebilir. 7500 lira ile şurası 8500 olabilir. Bu arada hangi yöne kırılırsa o yönde davranılacağını, ilgi ve alakanın o yönde olacağını söyleyebilirim ve burada %50-50 bir durum var. Evet, yararlı oluyordur umarım. Burada sadece kağıda ilgi ve alaka var mı? Bundan sonra bu ilgi ve alakanın yönü ne olabilir şeklinde yorum yapmaya çalışıyorum. Türk Telekom. Bu kağıda zaman zaman ilgi ve alaka oluyor ama devamı gelmiyor. Şu anda da ilgisizlikten kurtulup bir miktar ilgi olmaya başladı. Diğer kağıtların pahalı olmasından dolayısıyla bir müddet daha yukarıya hareket olabilir. Şöyle şu zirve belki test edilebilir. Eğer orası kırılırsa kağıda, Türk Telekom'a piyasada gerçekten sağlam bir ilgi var. Bundan sonra da o ilgi devam edecek anlamında olabilir. Yok eğer 25 lira ve hemen üzerinden aşağıya fiyat geri gelirse ilgisizlik bundan sonra da geçmişte olduğu gibi devam edecek anlamına gelir. Siz burada bakmayın kağıdın 5 liradan 25 liraya doğru yükseldiğine. Genel piyasa içerisinde kağıdın hak ettiği yere gelmediğini düşünüyorum. Totalde yaptığım değerlendirmede kağıda olan ilginin sürekli olarak kısa vadeli olduğunu, zaman zaman hatırlandığını görüyorum. Burada da bir hatırlanma durumu var kağıtta. Bu nedenle fiyat durduğunda yeniden beklemeye geçebilir. Duruma göre bakacağız. Evet değerli arkadaşlar, bugün bazı hisseleri piyasanın ilgi ve alaka yönünden hisseleri nasıl gördüğüme dair değerlendirme yaptım. Hepinize trade işlemlerinizde üstün başarı ve bol kazanç dilerim. Hoşça kalın.